Kış mevsimi yaklaşıyor. Kışlık kıyafetlerin fiyatlarındaki son durum ne? Arel Medya olarak vatandaşa ve esnafa sorduk.
Yani maliyetlerde de yüzde yüze yakın bir artış var. Daha fazlası var tabii. Enflasyona göre daha yüksek. Enflasyonun açıklanmasına göre daha yüksek. Fiyatlar yüksek yani.
Çok fark var. Çok zamlandı. Alamıyoruz yani bu emekli maaşıyla. Hiç de alamayız. Bakıyoruz işte belki uygun fiyata buluruz diye, çok yüksek geçen seneye göre. Çok fazla fiyatlar yüksek yani.
Kış sezona girmişiz. Fiyatlarımız gayet hem uygun hem düşük fiyat enflasyona göre bizim Çilek Sokak gayetten tüm insanlara hitap edilecek bir şekilde herkes ihtiyacını burada karşılayabiliyorlar.
Aslında ikinci ele hiç yönelmedim. Çünkü tercihim değil aslında ama e, şu anki dönemlerde artık sadece ihtiyaçlarımızı karşılamaya e, yetiyor herkesin böyle. İhtiyaçlarımızdan çok isteklerimize yönelme şansımız olmuyor çünkü çok fazla artış var fiyatlarda.
Fiyatlar bizim sokakta biraz daha uygun. Fiyatları fazla yüksek çekmemeye gösteriyoruz. Yani fiyatlar arasında fark var ama bizim esnafımız biraz daha duyarlı.
Beklediğimiz performansın altında ve altında şu anda işler. Ee, nasıl söyleyeyim size? İnsanlar önceden üç ürün, dört ürün birden satarken şimdi bir ürün alıyor, ikincisinde kararsız kalıyor.
Geçen sene alabildiğim şeyleri bu sene alabilmekte çok zorlanıyorum. Çünkü fiyatlar çok büyük bir artış gösterdi. Gelir gideri karşılamadığı durumlar oluyor. Ailecek de bazen sıkıntı çektiğimiz oluyor. Durum kötü yani açıkçası bence.